Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizden gelen güzel bir olasılık sorusunu çözmeye çalışacağız. Okumaya başlayalım. Triominos oyunu yanda verilen üçgen şeklindeki parçalardan oluşur. Üçgenlerin üzerinde 0, 1, 2, 3, 4, 5 rakamları kullanılmakta olup bu rakamlar ACB yönünde eşit kalmakta veya artarak ilerlemektedir. Bu şekilde oluşabilecek tüm üçgen parçacıklar oyun kutusunun içine konuluyor. Buna göre bu Triominos oyun kutusundan rastgele seçilen bir üçgen parçasının her üç köşesinde aynı rakamın olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar oyun A'dan B'ye doğru gidiyormuş ve artarak ilerliyor ya da eşit olarak ilerliyormuş. Yani azalma gibi durumu yok. Ya eşit olacak ya da artarak ilerleyecek. Burada kaç durum var? Öncelikle ona bakalım. Şimdi eğer ki 3 farklı, yani şu 6 rakamla 3 tane rakamı seçersek burada tek bir durum olur. Ki o da zaten kendi arasında sıralanır. Mesela 2, 3, 4 seçersek 2, 3, 4 diye sıralanacak. Başka bir seçeneği olmayacak. Yani tek bir durum olacak. Ya da şuradan tek bir rakam seçebiliriz. Tek bir rakam seçersek de tek bir durum olur. 1, 1, 1 olur ya da 2, 2, 2 olur. Burada da tek bir sıralama olur. Ama eğer ki 6 rakamdan 2 farklı rakam seçersek burada şöyle bir durum çıkar. Yani ya 1, 1, 4 olur ya da 1, 4, 4 rakam olabilir. Yani burada iki farklı seçenek oluyor. Dediğim gibi ya 1, 1, 4 olacak ya da 1, 4, 4 olacak. İki farklı durum oluyor. Şimdi tüm seçenekleri gözden geçirelim. Şimdi buradan bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? 6 rakam vardı. 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye 6 rakam var. Bizden 3'ünde 3 köşesinde aynı olma olasılığını soruyor. Yani 6 durumdan 6'nın birlisi 6 farklı seçenek var. 0 seçersek ya da 5'e kadar olan seçenekleri seçersek tek bir durum olur. 0, 0, 0 ya da 1, 1, 1 olur. Burada 6 farklı durum var. Bizden zaten bunun olma olasılığını soruyordu. Şimdi kaç farklı durum var onlara bakalım. Yani evrensel kümeye bakalım. Şimdi tek eleman seçersek dediğim gibi tek sıralama olur. Buradan 6'nın birlisinden 6 farklı durum var. Burada da hiçbir şeyle çarpmayacağız çünkü tek bir durum var. Yani bir büyüme ya da küçülme olmayacak. Sadece eşit olacak. İkinci durumda ise iki tane seçersek arkadaşlar. İki tane seçersek ise 6'nın ikilisi. 6'nın ikilisi ise 6, 5, 2, 1'den 15. Burada kaç durum vardı arkadaşlar? İki durumumuz vardı dediğim gibi. Ya 1, 1, 4 olacak ya da 1, 4, 4 olacak. Başka bir durumumuz yok arkadaşlar. Bunu da bu yüzden 2 ile çarpacağız. Yani iki farklı durum olduğu için kombine ettiğimiz zaman iki farklı durumu var. Buradan da 30 geliyor. Bir diğer seçeneğimiz ise arkadaşlar 6'nın üçlüsü, yani 3 farklı eleman seçtiğimiz zaman ise burada tek bir sıralama olacak. O da zaten kendi arasında bunu yapacak. Atıyorum 1, 2, 3 seçtiğimiz zaman 1, 2, 3 diye gidecek. Burada da tek durum olduğu için başka hiçbir şeyle çarpmamıza gerek kalmayacak. 6'nın üçlüsü ise buradan 20 geliyor. Şimdi ne demiştik? Bizden istenilen olay neydi? 6 idi. Tüm durum ise şu üçünün toplamıydı. Yani 56 idi. Buradan da 2'ye böldüğümüz zaman 3 bölü 28 çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız buradan Ceyhan. Umarım soruyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.